Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle vay T V ile Escape Mission iki bin on altı oynamayı oynayacağız. yüzde kırk dokuz şarjım var maalesef. Ama bitmez. Tırmamız bu. Bir altı yüz, bin altı yüz liramız var gördüğünüz gibi. Shop. En ucuzu dört bin. En iyisi vallahi bu şimdilik. Bu çivili. Go go go. Şimdi çıkış yaparız. Yaptığımız gibi yardıracağız. Begin deyip geçiyoruz. Gel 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 gel. Hop bir, hop iki, hop üç. Allah dört tane geldi. Hop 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 hop. Allahu Ekber. Bismillah. Acıdı vallahi acıdı. Hadi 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 hadi. Gel gel gel. Topla gel topla gel topla gel. Hop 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 hop. Sırayla hepinizi öldürüyorum abicim. Lan acıtma. Acıtmayın lan. Ben sizi acıtırım ha. Babam izin verdi artık oynamama. Anam öldüm. Maalesef. Abi ya. bin beş yüz az para değil yani. Kaşkum, kaşum. Abim. Retri hayır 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 hayır. Abi vay T V. Hayır. Reddet. İzin verme sakın.
Abi kastı amma da kastı. Bekle. Bekle. Geldi. Şimdi retry'e bas. Yani demek oluyor ki yüz lirayla yaptıysam on beş tane adam öldürdüm demek. Sıkant yazıyor şuradan. Yo skip. Skip beni. Skip video. Hadi go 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 kapan lan. Ay bu ne ya? Üf, çok fena kasıyor. Koş abicim. Hop hop aş acıdı. Acıtmayın. Acıtma acıtma acıtma. Acıtma döverim ha. Hop hop hop. Bir tane hop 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 hop. Abi ölmüyorlar ya. Öldürmüyorlar. Öldüremiyorum. Geber. Bana ne, kapıyı kırdılar la. Hadi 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 acıdı. Hop hop. Abi acıtmayın lan. Bu sefer yirmi kişi. Menü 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 yeah yeah oh yeah. Menü go go. Let's go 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 go. Menü menü menü. Abim iki bin lirada etti sana altı bin civarında bir şey, dört bin ve beş bin gibi. Başlarken bir buçukla başladık. Bir buçuk aldık üç. İki daha aldık beş. Beş bin yüz. Yo yo yo. Shop ne? Shop. Market. Play. Bak başlat. Letter bir board. Abim çok kastı. Arkadaşlar bugün tek bu kadar. Görüşmek üzere. Telefon fena kastı. Abi ya. Kapandı şu an.
Go go go. Oh. Kendine gelsin de bir telefon. Abi bu ne be? altı dakika oynadık. Bugünlük bu kadar, görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bugün çektiğim üçüncü video ama iki tanesini attım. Hatta dördüncü video, iki tanesi gereksiz çıktı. Sildim. İkincisini de atacağım. Bu ikincisi. Ee, görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Bir şey daha diyeceğim. Sizi çok seviyorum. Bay bay.